Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Wolfteam oynayacağız Kurt İnsan. Yanımda Kutluhan abi var. Hoş geldin Kutluhan abi.
Hoş bulduk canım benim.
Nasılsın Kutluhan abi?
İyiyim valla, sen nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür. Arkadaşlar bugün joygame dövmesiyle oynayacağız. Bir farklılık yapalım dedim. Adam nerede abi?
Adam işte şu an nerede adam bakalım. Biz de kurt olalım.
Kesin adam.
Adamlar kenarlarda geziyorlar ya genellikle. Yani bu ne böyle şey?
Bu sefer Legend var bende. Aa, adam burada. Tamam.
Geldim ben de. Adamlar yani saklanarak oynuyorlar. Niye saklan?
Aynen.
Aa, gördüm adamı.
Bir de 3 kişiler.
Gitti. Hadi be. O kaçtı ama dikkat et. Sağ taraftan gelecek.
Lan hiç mi yok?
Sağ taraftan gelecek.
Aynen, bomba attı. Yok burada. Ulan Legend çok acayip vuruyor.
Basın hiç ya. Aldım vallahi bir tanesini de.
Hele bir kurt gelsin de onu tarayayım bakayım Legend'da.
Değerim bil. Alırsın ya. Çok kolay onları kurtlarım. Legend almak yani.
İkisi de AFK.
<laughs> KT. <laughs>
Aktif adam yok mu ya? İntihar engelleyici olsaydı uçardık şuradan.
Of adam ne vurdu ama ya.
Abi biraz geri kalalım.
Lag adam ya herhalde. Lag aynen. Adamlar.
Legend de çok kolay ölüyor ya. Onu çok seviyorum.
<laughs> Doğrudur.
Adamlarda iki tane diriliş var.
Harbi mi?
Aynen. Biri Christopher, biri de Angel.
Çok iyi olur abi. Gel benimle, gel benimle.
60 canım var abi.
Gel benimle. Abo bomba at ya bana.
Yanında. Tamam. O da öldü.
Hayır be. Ben ona kafa vurdum orada. Harbi diyorum.
7 mermim kalmış. Aa bak orada orada tırmanıyor. KS.
Helal. Oho. <laughs>
Sen Zayed de iyi oynuyorsun ama.
Yetişemedim ona. Teşekkürler ya. Ya ne yapalım işte. Dikkat et.
Kendime puf atıyorum ya.
Arkandan geliyor, dikkat et.
Öldüm ben abi.
Al. Al al al. Al. Attım sana. O kasada da çok güzel ya. Bak. Bende de var da ben kullanmıyorum.
Bence güzel ya.
Pek hoşuma gitmiyor. Ay ya, biliyorum aynen. Yakında hele çok işine yaradığı için.
Ama tutturması zor.
Aynen işte tuttur yeter. Her şeyi yaparsın yani, tutturman önemli orada.
İki kişi geldi ya. Bir de kasırgayla
Bak direkt attı.
Uzaktan vurulmaz. Bazıları söyleyecek bana videoda. Kafa sesi çıkıyor ama body işliyor.
Var ya kartı atıyorsun ama sen ha.
Hı.
<laughs> Kartı attın yine.
Kafa sesi çıkıyor ama body'den işliyor. Ben onu anlamadım.
10 numara ya. Aynen. Bak. Hani bazen kafa değiyor ya. Harbiden yani kafa gidiyor o zaman.
Aynen. Çok güzel. Aslında da işte tutturması zor.
Yani.
Adam nerede abi?
Adama bak hadi ya. <laughs> Adam nereden geliyor, nereden gitti?
Adam yukarıda. Aa bak biri de burada.
Ortada mı?
Dikkatli ol abi. Aa geldi, yanıma geldi. Ulan nar yetiştiyse.
Dur geldim lan. Öldüm lan.
Ben de öldüm abi. Neyse UTX'i tarayacağım.
Nerede adam ama? Adam benim peşimde ya.
Geldim geldim geldim. Diğerini aldım.
<laughs> Sen de mi gittin?
Aynen.
Adamın <laughs> arkasından vurdum vallahi.
Ulan ben öldürdüm sandım ya.
<laughs> Arkasından vallahi vurdum.
Ben öldürdüm sandım. Ay. Tak takla alır mıyım ki?
Sıkıntı biraz.
Bence alırım. Bence alamam.
Alır mısın? Öldün. Sen de öldün.
Ulan adamlar şey AFK'ydı, şimdi canlandılar ya. Aa bak bizim base'de. Arkanda arkanda.
Adama bak ya.
Bir tane daha geliyor.
Vay be. Al. Harbi mi? Oo adama bak. Helal olsun lan.
Adam.
Attım yere bak, haberin olsun. Attım yere.
Tamam abi.
Kurt oynadım ya. Ben biraz sıkıldım.
<clears throat> Adam yok. Aa burada burada.
O ne lan?
Çok seviyorum şey ya.
İki tane sıktım adama. Ne?
Legend'da kurtları öldürmeyi.
Yani şöyle çok seviyorsun.
Mesela bak böyle.
Abo. İki tane oldu ya.
Aynen. Keşke ben de takaydım.
O G var da bende, ben takmıyorum.
O geri oyundan gönderecekti. Bazı yani çoğu kişiye göndermemiş.
Evet.
Bana da göndermedi.
Nedense. Neyse biraz kurt oynayalım.
Adamı o kadar sıktım kardeş bak. 300 candan 201 can kaldı bak hele ya. Kaç canı gitti ya?
Legend'la mı?
90 yok. Bir tane çok güzel bir silah. MA2 çöl mü ne?
Oha lan, 13 canım kaldı.
MA6 A2 A3 mü ne? Öyle bir silah ya.
Adam body'den vuruyor ya. 13 canım vardı. Hem de kurtla.
Ya bu ne ya? Bir gibi sanki saldırıyorlar ya.
User in your channel timed out.
Ne oldu?
Adam işte ya.
Diriliş.
Arkamdan bile geldi ya. Bak hadi adama ya. Oğlum. Ben
Lan ölmedi bir türlü. Allah'ım yarabbim, kaç kere vurdum ben ona.
yardım etmesen gel al.
User entered your channel.
Al.
Nerede onlar? Tamam.
Dikkat et. Ortadan gelecek. Aa, o ortadan gelecek. Arkadan gelecek. Arkadan gelecek.
Birisi orada.
Öldü lan.
<clears throat> Abi diriliş orada. Tamam öldü.
Ama bekle dur. Dur bekle gel dur bekle dur.
142 can kaldı.
Tamam. Tamam ben seni çaldım. Kal oraya bak sen. Şimdi şöyle.
Abi çok kolay oluyor ya.
Of be, seviyorum işte bu hareketi ya.
Aynen.
İçim cız ediyor ha. Of. Adama ne koydu be.
Ama var ya, bir tane video çekmiştim. Orada M500'ünü koymuştum. Onu da YouTube'a koyacağım. Çok kötü vurmuştum yani, o kadar. Yani. Adamlara tam giderken arkasından kafadan bir koyuyor. Çok güzel oluyor.
Al kullan, al kullan gel al. At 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 at.
Dikkatli ol abi.
Bir yerden biri bir şey fırlattı ama göremedim ben.
Orada orada. Aynen. Bizim adamda da Legend var. Katri Mata.
Arkamda direkt dikkat et. Oo daha. Katrim atan değil de uca yananlar çıkarttım ben ya.
Yanlar da iyi ya. Sende iki türlü Legend var.
Aynen.
Magnum'u alacaktım da son anda karar verdim.
Arkamdan da sıktım ya ben. Bir iki tane. Aman da olabilir.
Biraz şey kurt oynayayım.
Videonun amacı oydu. Neyse.
Ya seviyorum bu şekli ya. 10 numara vuruyor var ya. Hani şöyle vuruyor ya sana.
Aynen.
Ölmüyorsun. Bir tane sıkıyorsun kafaya, adam pert ya.
<laughs> Ben de çok seviyorum. Neyse buradan videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna ve hala abone olmadıysanız abone olun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar.